de gitmedik. Gitmedik. Neden gitmedik? Çünkü kanuna aykırıydı, çünkü anayasaya aykırıydı vesaire, gitmedik. Gerekçemizi de koyduk. Dava edildi bu. Dava edildi. Şimdi hiçbir derdimiz yokmuş gibi. Hiç bu virüsle gerçekten uykusuz, gerçekten bütün gücümüzle, varımızla, yoğumuzla çalışmıyormuşuz gibi. Her şeyimizi seferber etmemişiz gibi. Sayın Cumhurbaşkanı'yla, Adalet Bakanı'yla, Maliye Bakanı'yla, Çalışma Bakanı'yla, tüm bu bakanlıkların bürokratlarıyla, Cumhurbaşkanlığı'nın yetkilileriyle memleketin ve meslektaşlarımızın sorunlarını çözmek, ortak akla ulaşmak ve bir milli birlik içerisinde çözüm odaklı vatandaşımızın ve meslektaşlarımızın sorunlarını çözmeye çalışmıyormuşuz gibi bugün bir idare mahkemesi dedi ki hiç gerekçe yok. Sıfır gerekçe, en ufak bir gerekçe yok. Böyle iki satırlık bir şeyle dedi ki siz kabul etmeliydiniz bunu dedi. Ya bir insan bir gerekçe yazar. Mahkeme kararları gerekçeli olur. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı, anayasaya aykırı. Neden? Çünkü gerekçe yazamaz. Gerekçe yazamaz çünkü hukuka aykırı verdiği karar. Bir idare mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı verdi. Peki, biz bunu tabii ki götüreceğiz Bölge İdare Mahkemesi'ne, itiraz edeceğiz. Yani şu anda başka hiçbir derdimiz yokmuş gibi meslektaşlarım sanki SGK primlerinin ertelenmesi için ya başkan ne yaptın diye günde beni 500 kere aramıyormuş gibi battık, yandık, mahvolduk, mücbir sebep işi ne oldu, kısa çalışma ödeneğinde şöyle bir sorun var, şu mahkemede böyle bir sıkıntı var, şurada bir icra sıkıntısı var diye biz çırpınmıyormuşuz gibi birisinin gittiği, açtığı bir davada peki bravo gittin açtın davanı ve yürütmeyi durdurma kararı verdi.